Sevgili izleyenler, C H P'li belediyelerdeki skandal atamalarının ardı arkası kesilmiyor. Eş, dost, akraba derken şimdi de sıra diyet atamalarına geldi. Seçim desteğinin diyetini ödemek için DEM Parti'nin önerdiği isimler belediyelerde kritik makamlara atanıyor. C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi o isimlerden birini P K K destekçisi olduğunu bile bile daire başkanı yaptı.
Biz belediyelerimize akraba atamalarının hiçbir şekilde yapılmamasıyla ilgili genelgemizi gönderdik.
C H P'li belediyelerde eş dost akraba atamalarının ardı arkası kesilmezken şimdi de diyet atamaları skandalı patladı. C H P İzmir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın DEM Parti'ye seçim desteğinin diyetini ödemek için kritik görevleri atadığı isimler arasında P K K destekçilerinin de yer aldığı öne sürüldü.
Adem Kurtar diye biri var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde Cemil Tugay'ın İZSU'da daire başkanı yaptığı kişi. Bu adam P K K destekçisidir.
İddianın sahibi ise yabancı bir isim değil, C H P Muş Gençlik Kolları eski Başkanı Erkan Çakır. Beyaz T V'ye konuşan Çakır, P K K destekçisi Adem Kurtar'ın iki ay önce İZSU Genel Müdürlüğü Strateji Daire Başkanı olarak atandığını söyledi.
Bu adamı kim oraya getirdi? Bu adama kim referans oldu? Bu adam açık aleni devlet düşmanlığı yapıyor. Sayın Cemil Tugay, bu adamı size kim önerdi? Hani DEM Parti'yle bir işiniz yoktu? Hani DEM Parti'yle bir işbirliğiniz yoktu?
Erkan Çakır, Cemil Tugay tarafından ataması yapılan Adem Kurtar'ın üniversite yıllarında yasa dışı örgütlere üyeliğinin olduğunu da söyledi.
Bu adam açık aleni P K K'yı destekliyor. Lice'de katliam var diye paylaşımlar yapıyor. Ve devletten şu anda maaş alıyor. Öyle bir şey olabilir mi?
Skandal atamaların bu kadarla sınırlı olmadığını öne süren Erkan Çakır yeni isimler paylaşmaya da hazırlanıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi ise bu suçlamalara karşı sessizliği tercih ediyor.